Arkadaşlar hepinize merhaba. Dün bildiğiniz gibi bir video yayınladım gece saat dört beş sularında böyle. Bu Kerimcan Durmaz'ın Instagram'da paylaştığı bir tane story şeyine bir tane haber yayınladım sizlerle. Bu şey aslında bu videoyu ben YouTube ana haber bülteni başlığında bir derledim. Fakat bunu YouTube ana haber bülteninde diğer haberlerle değil yalnız olarak derlemek istedim. Yani bildiğiniz gibi bu haber, bu videonun ana konusu Kerimcan Durmaz'ın attığı story ve sonrasında yaşananlar. Ve sizin başlıktan gördüğünüz kerimcan durmaz hapse mi giriyor? Yani bunun cevabını karşılayacağız sizlerle. Çünkü ben sabah biraz demin bir tane program izledim. Bildiğiniz gibi Kanal D'de Müge ve Gülşen adında program var. Böyle magazin, magazinimsi böyle bir tane program. Orada bu konu hakkında tartıştılar ve Aslı Hatemo adında bir tane avukat bu programa bağlandı ve bunun hakkında yorumlar yaptı. Bunlara geleceğim. Fakat şöyle Kerimcan Durmaz'ın o video sonrasında paylaştığı şeyleri, durumları okuyacağım size. Ondan sonra Müge ve Gülşen de Aslı Hatemo'nun yaptığı yorumu bir avukat gözünden bu durumu suç teşkil edip etmediğini sizlerle yorumlayacağız. İsterseniz öncelikle biz Kerimcan Durmaz'ın bunun hakkında yaptığı savunmaları okuyalım. Dün bakmıştık fakat okuyamayan olmuş, yorumlarda gördüm. Ben size bunları okuyacağım kısa kısa. Ondan sonra dediğim gibi ana konumuza geçeceğiz. Arkadaşlar şöyle telefonumuzu alalım. Şimdi Kerimcan Durmaz dün bu şey story yayınladıktan sonra bu absürt görüntüyü. Şimdi bir tane şey kamuoyuna duyurudur diye bir tane story attı. Aynı zamanda bunu da gönderi olarak paylaştı. Bu gönderi şu. Tarafıma ait olmayan uygunsuz içerikli gibi bir video avukatıma iletilmek istenirken şehven ve istenmeden paylaşılmış olup bu paylaşım için herkesten özür diliyorum. Bu video içeriğine benzer şekilde tarafımda sürekli olarak farklı hesaplardan uygunsuz pek çok video ve resim gönderilmektedir. Üzülerek bildiriyorum ki yanlışlıkla paylaşılan bu video beni derinden sarsmıştır. Beni de son derece rahatsız eden bu durumdan mağdur olmam sebebiyle mesaj olarak gelen bu videonun sosyal medyada paylaşılması ile ilgili gerekli hukuki işlemler ve cezai işlemlere başvurulacaktır kerimcan durmaz diye yazmış. Ardından ikinci savunmasını da okuyalım. İkinci savunmasında kamuoyuna duyurudur diye tekrardan bir tane yazı olarak paylaşıyor. Burada da söz konusu video nedeniyle sosyal medyada ve sair medya organlarında yapılan kişilik haklarıma aykırı açıklamalar ve videonun yeniden paylaşımı ile şahsımın hedef gösterilmesi nedeniyle daha da mağdur edilmekteyim. Bu paylaşımları yapanlara sizlerin de gerekli tepkiyi göstermesini rica ediyorum. Bu video adım ve soyadım belirtilerek paylaşanlar ve videonun tarafıma ait olmadığı belirtilmesine rağmen yaptığım işi ve özel hayatımı acımasızca eleştiren ve kişilik haklarıma saldırıda bulunan sanat camiasında olan kişiler başta olmak üzere tüm kanuna aykırı hareket eden üçüncü kişiler hakkında tüm yasal işlemlere baş, başvuracağımı söylüyor. Şimdi arkadaşlar bu şey diyor, e, yasal işlemlere başvuracağını söylüyor. Ben de dün size videomda söylediğim gibi bu videoyu elinizde tutmayın, silin. Fakat şöyle de bir şey var. E, Kerimcan bu videoyu paylaşmadığını söylüyor. Ben kendi paylaşmadım diye geçiyor. Fakat e, giydiği üstündeki tişörtü, kolundaki bilekliğinden de gördüğünüz gibi hani şu anda o postu sildi. Bir tane de fotoğraf paylaşmıştı o gün. O gün de üstünde aynı poz, aynı tişört ve aynı bileklik vardı. Ve o videoda da aynı şekilde üstündeki tişört ve o bileklik vardı. Ben zaten onun görüntüsünü dört bir şekilde koyacağım. Siz buradan zaten göreceksiniz. Şimdi arkadaşlar gelelim en önemli olayımıza.
Şimdi arkadaşlar bugün bu Müge ve Gülşen'de ben ufak ufak notlardan aldım. Hani yanlışlık olmasın diye sizlere onları okuyacağım. Şimdi bugün Müge ve Gülşen'de bu konu tartışılıyordu. Kerimcan Durmaz'ın o attığı story ile ilgili bayağı bir linç ettiler. Aslında şöyle dediler. Şu, e, ana konusu şuydu. Şimdi Kerimcan Durmaz'ın üç nokta bir milyon takipçisi var. Ve bu üç nokta bir milyonu çoğu çocuğu oluşturuyor. Ve bu, bunun bir suç teşkil ettiğini söylediler. Kendi aralarında tartışırken şeye programa bir tane avukat aldılar. Avukatın ismi Aslı Hatemi. Aslı Hatemi yayına bağlandı. Büyük ihtimal Müge'nin arkadaşıydı. Şunu söyledi. Aslı Hatemi teşhirciliğin cezası altı aydan beş yıla kadar diyerek tartışmaya yeni bir boyut getirdi. Yani e, açıklamasında da şöyle devam ediyor. Bu paylaşılan görüntünün Türk Ceza Kanunu'nda iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi altıncı maddeyi karşıladığını, yani bu maddeyi kapsadığını söylüyor. Ve bu maddeler neler? iki yüz yirmi beş ve iki yüz yirmi altıncı madde alenen hayatın teşhirde bulunmak kapsamını içeriyor. Nedir bu alenen kelimesinin anlamı? Alenen açık demek, açık olarak da Instagram'ı gösteriyor. Yani alenen Instagram'dan, yani kendi hayatını teşhir etmek suçuyla e, ve müsteh-, müstehcenlik suçuyla altı aydan beş yıla kadar hapis cezasının olduğu söyleniyor. Ben avukat değilim. Çok fazla hukuktan anlayan birisi de değilim. Fakat ben bu avukat gözüyle dinlediğimde ve olaya objektif baktığımda gerçekten bu adamın üç nokta bir milyon takipçisi var ve bu görüntüleri paylaşıyor. Çocuklara kötü bir örnek, hani çoğu kişinin psikolojisini de yerle bir edebilecek durumda. Hani bunun bir savunması var mıdır yok mudur bilmiyorum. Dediğim gibi sizin yorumunuz nedir? Bu adam ceza almalı mı almamalı mı? Kerimcan hakkındaki düşüncelerinizi yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Bu video birazcık kısa oldu. Bir derleme videosu olacaktı. Hani sizce bu adamın ne yapması gerekiyor şu anda? Kendini nasıl savunmaya geçebilir? Bunu da aşağılarda yorumlarda belirtirseniz çok çok mutlu olurum. Arkadaşlar bu videonun sonuna geldik. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Ortadaki bağlantıdan kanalıma abone olabilir. Burada ve burada çıkan videolardan da diğer videolarımı izleyebilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.